I walk around like that nigga. Finger on the trigger, hit for the dome, so smoke I let the chopper hit it liver. I can't with the dirty hit, I'm leaving with a body. If he try me doing sloppy, shooting up the big body. I walk around like that.
Yağmur gök delinmiş gibi bardaktan boşanırcasına yağıyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Üstünde stat çatısı olmayanlar için talihsiz bir gün. Bazı taraftarların sırılsıklam olacağını tahmin etmek çok zor değil. Buna rağmen boş koltuk pek yok.
Everyone, please welcome to the field our players.
Muhteşem bir katılım var. Açıkçası heyecanla beklenen, eşine az rastlanılan bir beklentiye sahip bir maç. Yağmur, çamur dert edilecek bir gün değil. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün.
And this is now today's lineup. Number 1, Butchik.
Ve başladık. Samsunspor Galatasaray'a karşı. Şalai. Tehlikeli bir pas. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Osimhen. Kafaya çıktı. Muhteşem bir gol.
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
The goal scorer for Galatasaray after 6 minutes is number 77, Alvaro Morata.
Alvaro Morata kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı, geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Galatasaray harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Alvaro Morata. Holse. Yani bu da bir seçenek. Şatka. Van Drongelen. Ençam. Holse. Dimata. Holse. Barış Alper Yılmaz başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Frankowski. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0. Açıkta yakalıyor. Arka direğe doğru gönderdi. Güzel oynadı. Hızla gönderdi. Frankowski. Zeki Yavru. Schindler vites yükseltiyor. Kıran kırana enfes bir mücadele. Zeki Yavru. Güzel okudu. Zeki Yavru birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş. Alvaro Morata. Ve top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu. Koşunun zamanlaması da çok doğruydu.
The goal scorer for Galatasaray after 18 minutes is number 77, Alvaro Morata.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir. Galatasaray skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Bola. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Topu kapıyor. Ençam. Emre Kılınç. Taç. Van Drongelen. Bola kurtulmayı başardı. Olmadı. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Samsunspor paslarla ilerlemeyi deniyor. Top kalecide.
Jakobs. Frankowski iyi düşündü ama hayata geçiremedi. Şalai. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Ençam. Devre arasına 15 dakikadan biraz fazla süre kaldı. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak. Alvaro Morata. Holse. Schindler. Holse. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Dimata topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Boş alana doğru yolluyor. Çok güzel fırladı. Offside'e yakalandı. Ve müdahale geldi. Van Drongelen. Şatka. Top boşta kaldı. Osimhen gaza bastı. Ençam. Şimdi kontratak zamanı. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Ençam. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Alvaro Morata.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Ve top ortada. Kerem Demirbay. Schindler. Osimhen.
There will be 1 minute added time.
Holse ve müdahale geldi.
Şalai. Gözler hakemde ama hakem oynayın diyor. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
So that was the first half. We believe the boys can turn it around. Of course they will.
Galatasaray 2-0 önde. İyi top oynuyorlar.
And please welcome our lads to the field.
İkinci yarı başladı. Hemen müdahale etti. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor. Vurdu gönderdi. İyi deneme. Çok iyi deneme.
Kaleci şaşkın. Müthiş bir vuruş.
Bola. Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Çok iyi, güzel vurdu. Durdurak bilmiyorlar. Ve fark daha da büyüyor.
Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim. Evet, offside değil.
The goal scorer for Galatasaray after 50 minutes is number 20.
Galatasaray büyük bir üstünlük kurdu. Ençam.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Ve top takıma geri dönüyor. Dimata. Ve kaleciyi sınayan bir top.
Samsunspor tempolu oynuyor ama ceza sahasına yönelik toplara biraz daha ağırlık vermeleri gerekiyor.
Alçaktan süratli bir pas. Kerem Demirbay topu uzaklaştırmak için olay yerinde. Galatasaray için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Ve pasa müdahale geldi. Top açıkta kalıyor. Emre Kılınç.
Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor. Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için bastırmaları lazım.
The attendance for this match was 29,514.
Teknik direktör sinirli. Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Ait Benasser. Topa ilk kim yetişecek? Güzel mücadele etti. Out. Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Gerçekten ne yapacağı önceden kestirilemeyen bir oyuncu. Hani senin tabirinle virtüöz orkestra şefi.
Substitution on the field, number 21. Coming on to replace him is number 13, Flavien Tait.
En isabetli pasları en iyi hedeflere çıkarabiliyor. Rakibe sıkıntılı anlar yaşatabilir.
Substitution.
Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
Substitution in progress.
Van Drongelen. Galatasaray bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı. Tayi ağır baskı meyvelerini verdi. Bola hedefini bulamadı. Rakibini hızlıca geçti. Osimhen topu uzaklaştırmak için orada. Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var. Oyunun durduğu bu dakikalarda hakem değişikliklerin gerçekleşmesi için işaretini verdi.
Substitution taking place.
Evet, maçı zora sokabilecek durumlara karşı farklı stratejiler arıyor.
Icardi neredeyse 4 oluyordu.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Samsun Icardi daha iyi performanslarında görmüştük.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Substitution on the field. Number 11.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Coming on the field is number 20.
Zeki Yavru.
Van Drongelen. Şatka. Zeki Yavru. Schindler. Jakobs topu geri almayı başarıyor. Tai. Önü açık. Güzel bir pozisyonda. Büyük şans. Samsunspor arda arda değişiklikler yapıyor.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız. Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Substitution on the field, number 17. Coming on to replace him is number 7.
Bir taç daha. Tai. İşte geliyor. Yakalayabilecek mi? Müdahale hiç gecikmedi. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Değerli bir fırsat. Lemina. Berkan Kutlu. Ve atakları şimdilik sona erdi. Bola ilerleyecek bir yol buldu. Osimhen kontratak şansları var. Osimhen uzaklaştırmayı deniyor.
There will be 5 minutes added time.
Olmadı. Topu kaptırıyor. Ait Benasser. Bola. Muhammed Ali Özbaskıcı. Çok yerinde bir müdahale oldu. Muhammed Ali Özbaskıcı fırsat yaratmayı başardı.
Buraya kadar maç bitti. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Taktiksel açıdan bakarsak çok yerinde bir taktik benimsediler. Bu derece ileride mücadele etmeleri karşı takımın pozisyon geliştirmekte zorlanmasına sebep oldu. Geride durup rakibin gelmesini beklemek, onların taktiklerini istediği gibi kullanmasına izin verebiliyor.
This is a hard one to take, but we'll be back stronger, won't we?
Bugün yaptıkları çok disiplin gerektiren bir işti. Üstesinden gelmeyi de gayet güzel başardılar.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.